Aa, merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Ben de nerede kaldınız diye merak ediyordum. Havalar da bayağı bir soğudu. Sizi beklerken boş durmadım. Bir kardan adam daha yaptım. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Evet.
Teşekkür ederim. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde ne çizsek acaba? Hadi gelin birlikte düşünelim. Aa, kartal.
Hayır.
Peki, başka zaman. Aa, pelikan.
Hayır.
Tamam, pelikanı da başka zaman çizeriz. Um, penguen.
Evet.
Peki o zaman bugünkü dersimizde penguen çizelim. Evet, kaleminiz hazır mı?
Hazırız.
Oo, çok güzel. Kağıdınız?
Evet.
Süper. Peki ya siz hazır mısınız?
Hazırız.
Oo, süper. O zaman herkes hayatına yepyeni bir sayfa açsın. Çünkü başlıyoruz.
Yaşasın.
Evet, önce penguenimizin gözlerini çizelim. Şimdi penguenimizin gagasını çizelim. Şimdi de ağzını çizelim. Evet çocuklar, şimdi buraya dikkat edin. Gövdesini çizeceğim. Zaten gövdesini çizdikten sonra geriye pek bir şey kalmıyor. Hadi bakalım birlikte başlıyoruz. İyi takip edin. Evet, şimdi kanatlarını çiziyorum. Evet, şimdi ayaklarını çiziyorum. Evet çocuklar, şimdi penguenimizin içini siyaha boyayacağım, karalayacağım. Fakat e, öncesinden e, yüzünü ve karnını, gövdesinin ön tarafını boyamayacağım. O yüzden oraları çizgiyle e, yüzünü ve karnını ayıracağım. Birlikte başlıyoruz. Evet, şimdi gövdesini karalayabiliriz.
Nasıl karalamak eğlenceli oluyor değil mi? Çizgileri taşırmadan siyaha karalıyoruz, boyuyoruz. Evet, hadi kanatlarını da siyaha boyayalım. Evet, penguenimiz bitti. Nasıl? Güzel oldu değil mi? Eminim sizinkiler de çok güzel olmuştur. Aa, penguenimiz de canlandı. Evet, penguenler bu soğuk iklimlerde yaşamaya alışkınlar. Fakat ben pek alışkın değilim. O yüzden artık eve kaçmam gerekiyor. Soğuktan donacağım yoksa. Evet çocuklar, siz de sıkı giyinin, kalın giyinin. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.